Rehber Meditasyon'a hoş geldin. Bugün çok hızlı çalışan bir çekim yasası uygulamasından bahsedeceğim. Bu teknik Neville Goddard'a ait ve merdiven tekniği olarak biliniyor. Neville Goddard'ın merdiven tekniği, her gece uyumadan önce bir merdivene tırmandığınızı hayal etmenizi gerektirir. 3 gece tekrarlayın, ardından hayatınıza her zamanki gibi devam edin. Birkaç gün içinde koşullar doğal olarak sizi hayal ettiğinize benzer bir merdivene tırmanmaya yönlendirecek. Mümkün olduğunca spesifik olmak önemlidir. Kafamda net bir görüntü elde edebilmek için merdivenimin ayrıntılı bir tanımını yazmayı kişisel olarak faydalı buldum. Merdiveninizi görselleştirmek için kullanabileceğiniz bazı yararlı sorular. Merdiveniniz ne kadar uzun veya kısa? Hangi malzemeden yapılmış, ahşap, metal veya başka bir şey? Basamaklar dar mı geniş mi? Merdiven ne renk? Bu sorular ile daha iyi şekilde hayal edebilirsiniz. Bunun yanında odağınızı arttırmak için frekans meditasyonları dinleyebilirsiniz. Kanalımda bulunan bazı frekanslar ile oluşturulmuş videoları bulabilirsiniz. Neville Goddard bunu yatmadan önce, en rahat olduğunuz zamanda, özellikle de uykuya dalmak üzereyken yapmanızı tavsiye ediyor. Buna uyku benzeri durum, diyor. Her zamanki gibi yatmaya hazırlanmak ve dinlenmek dışında özel bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu birinci şahıs ağzından yapmak önemlidir. Kendinizi hayal gücünüzde bir merdivene tırmanırken hayal edin. Ellerinizin ve ayaklarınızın altındaki merdiven ne kadar düz veya pürüzlü. Hayal gücünüzle uyuyana kadar merdiveni tırmanın. Bu adımın biraz sıkıcı ve tekrarlayıcı olabileceğini biliyorum. Odağınız dağıldığında tekrardan toparlayın. Biliyorsunuz bu gibi uygulamalarda odaklanmak çok önemli. 17 saniye kadar odaklanmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama bu 17 saniye içerisinde asla başka bir şey düşünmemeniz gerekiyor. Kendinizi tırmanırken hayal etmekten sıkıldıysanız, bunun yerine merdivene dokunduğunuzu veya merdivene baktığınızı hayal edin. Neville Goddard buna hayali sahneniz diyor, bu yüzden hayal gücünüzü çalıştırın. En önemli şey, onu olabildiğince gerçek hissetmektir. Son olarak, Neville Goddard sizden merdiveni tırmanmayacağım gibi küçük notlar yazmanızı istiyor. Ardından ayna gibi her gün bakacağınız yerlere yapıştırmanız gerekiyor ya da benim yaptığımı yapabilirsiniz. Telefonunuza duvar kağıdı olarak kullanabilirsiniz, böylece her kontrol ettiğinizde görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken adımları 3 gece tekrarlamak.
Bu kadar. İşiniz bittiğinde son adımdaki o küçük notları kaldırabilir ve merdiveninizi düşünmeyi tamamen bırakabilirsiniz. Neville Goddard, tıpkı hayal gücünüzde yaptığınız gibi gerçek hayatta da bir merdivene tırmanmayı bekleyebileceğinizi söylüyor. Bu, kasıtlı olarak bir merdiven aradığınız için olmayacak, daha ziyade, en gelişigüzel, rastlantısal bir şekilde gerçekleşecek. Ve son tavsiyem, aradan birkaç gün geçtiyse ve hala merdiveni çıkmadıysanız üzülmeyin. Neville'in bir sözünü söyleyeceğim, bir tohum ektiğinde, hala orada olup olmadığını kontrol etmek için her gün onu kazmazsın, değil mi? Hayır, sadece büyümesini beklersiniz. Bu yüzden sabırlı olun ve yaptığınıza güvenin. En önemli kısımlardan biri de odaklanmak. Bunu unutmayın. Denedikten sonra yorumlarda deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenerek ve abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Güzel enerjiler sizinle olsun.